Sevgili Ali Ekber Çiçek'in ebediyete intikalinin 17. yılında mezarı başında anmak üzere toplanmış bulunmaktayız.
Türk halk müziğinin unutulmaz eserler kazandıran bağlama ve söz sanatçısı, usta derlemeci Ali Ekber Çiçek'in vefatının 17. yılında ailesi ve sevenleri tarafından mezarı başında anmak için toplanmış bulunmaktayız. Sanatçı kişiliğinin yanı sıra mütevaziliği, beyefendi kişiliği, öğretmenliği ve sağlam bir dünya görüşü ile gönüllerimizde taht kuran büyük ustamızı saygı ve özlemle anıyoruz.
17. yıla nasıl geldik tabii bilmiyorum. Benim için çok zor. Ama iyi ki varsınız. Sizler olunca, hep beraber olunca ben daha çok güçleniyorum. Babam gerçekten çok özel bir insan. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Dünya uğruna meylini verme, sen de kurtulmazsın ecel elinden, ecel elinden. Ben filanım diye göğsünü germe, göğsünü germe.
Öyle dengem şaştı benim.
Canım bir.
Onun için geri gelmek istemedim o tarafa.
Kolay değil, kuzum, kolay değil. Canım benim. O şeyin, Adil abinin.
Sağ olun.